Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü. Geldim da. Karadenizli falan değilim bu arada. Ay, çok heyecanlıyım şu an. Nasıl başlayayım? Hepinize merhaba diyeyim. Sonrasında bu girişi geliştiririm diye düşünüyorum, yani ilerletirim falan. Ben Hediye, yani Hediye Beyza Eser adım tamamen ama Hediye kullanıyorum. Beyza hiç kullanmadım şu ana kadar. Hediye olarak hitap edebilirsiniz bana. Onun dışında e, küçüklüğümden beri istediğim bir şey YouTube kanalı açmak. Şu an bu şartlar altında çekiyorum. Aslında şu an böyle olmasının sebebi e, yurt dışında üniversite okuyorum. Hukuk fakültesi öğrencisiyim, birinci sınıf. E, o yüzden e, şu an kendi evim olmadığı için kendi konfor alanım, tabii de kendi konfor alanım ama hani Türkiye'deki evle aynı olmaz ya, hani yani asıl evinle aynı olmaz ya. Onu demeye çalışıyorum. Ya orada ışığım olsun, dekorum olsun, her şeyim var ama burada e, bir öğrenci evi gibi düşün. Yani pek dekorum, YouTube'a uygun bir alanım yok. Ben artık gerçekten başlamak istiyordum şu YouTube işine. Yani dekorum kötü olsun, ışığım kötü olsun ama yeter ki başlayayım havasındayım şu an. Arkama yaslansaydım keşke en baştan beri. Başka ne diyeyim? Yay burcuyum. Zaten belli olmuştur. Kosova'da yaşıyorum bu arada şu an. Babamla beraber yaşıyoruz. Ee, Priştina'da yaşıyorum. Priştina Kosova'nın merkezi. Başkent yani. <laughs> Merkez değil, başkenti pardon. Onun dışında bir kardeşim var. Hatta bir kedim de var burada. O kadar. Bu kadarlık bilgi bence yeterli diye düşünüyorum. Beni tanımanız için. Gerisine sonra bakarız. Ee, bu arada telefona koyduğum yeri görseniz inanamazsınız yani. Şu an birazdan göstereceğim. Telefonu şuraya koyuyorum. Ama gerçekten şuraya bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Şimdi birazcık kanal hakkındaki hedeflerimden bahsedeyim. Neler yapmak istiyorum, neler çekmek istiyorum ki bunu zaten bilmeye hakkınız var. Bilmeniz gerekiyor çünkü ona göre beni takip edeceksiniz tabii ki de. Ben çabucak böyle her şeyden hevesi kaçan bir insanım ama YouTube'dan hevesimin kaçacağını hiç düşünmüyorum. Sadece muhtemelen e, video editlemekte falan, şarkı koymakta, bilmem ne yapmakta falan biraz zor geleceği için belki yapmam. Ama onun dışında severek yapabileceğim şeylerden, hatta en başında bile olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben severim kamera karşısında olmayı. Seviyorum yani. Kendimi görmeyi seviyorum. Öncelikle zaten ben aslında vlog, vloggerlık yapmak istiyorum daha çok. Ama bakmayın böyle dediğime, ben çok şey bir insanım yani. Esenekli derler ya. Bir onu yaparım, bir onu yaparım falan. Hiç belli olmaz yani. Şöyle vlog çekmek istiyorum. Mesela oda turu olabilir. Tabii ki de buradaki değil. Taşınacağız gibi duruyor. Ee, yazın. Yani seneye yazın. Yani bir yıl bile yok neredeyse. Yani Allah nasip ederse inşallah ee, taşınacağız galiba. O zaman mesela e, işte alışveriş videosu çekebilirim. Çünkü o ev için farklı eşyalar alınacak tabii ki de. Alışveriş videosu çekebilirim, işte oda turu yapabilirim. Beraber odamı yeniliyoruz olabilir, ev turu olabilir, benimle bir gün olabilir. Sürekli bunu çekebilirim bu arada. İşte hukuk öğrencisiyle bir gün, işte vizelere hazırlanıyorum, ders çalışma rutinim falan filan. Yemek yapabiliriz. Ben yemek yapmayı çok severim bu arada, hobilerim arasında yer alır. Onun dışında seyahat ettiğim yerler hakkında vloglar çekebilirim.
Yavaş yavaş özüme dönmeye başladım bu arada. Artık konuşabiliyorum fark ettiyseniz. Ee, bu tür şeyler muhtemelen. Şimdi aşağı inmem gerekiyor hazırlanıp. Çünkü Doğa'ya söz verdim. Hafif de böyle bir vlog tarzı bir şey yapayım bugün. Hem tanışma hem vlog gibi bir şey olsun istedim. Öyle. Çünkü sadece tanışma olduğu zaman yani insanlar genelde dinlemiyor. Yani ben şahsen öyle açıp bakmıyorum. Yani ne zaman bakıyorum? Mesela o kişinin on tane videosu oluyor. En üstte de benim hakkımda bilgiler falan filan tarzı bir video yapıyor. Yani kısaca ben falan filan. O zaman izliyorsun. Gerek olan bir video değil yani. O zaman şimdi çantamı hazırlayalım beraber. Çünkü aşağı inmem gerekiyor artık. Bu. Bu arada Trendyol'dan aldım çantayı. Çantaya koyayım. Yani laptop çantası. Tam sığıyor içine böyle. Bilgisayarın kulaklığını koyacağım. Bir de telefonun kulaklığını koyacağım. Bu arada ben şu an telefondan çekiyorum videoyu ve muhtemelen bir süre böyle devam edecek. Eğer gerçekten kanalımı büyütebilirsem ve ilerletebilirsem o zaman vlog kamerası, kom, kamerası, <laughs> vlog kamerası tarzı bir şey alırım. YouTube'a yatırım yapmam için gerçekten hani yatırım yapabileceğime değecek bir şey olması gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. O yüzden biraz zamana ihtiyacım var. Bir tane mavi ışık gözlüğü, zaten bunları biliyorsunuz. Bu bende üç senedir, ah bileyim. Bu bende üç senedir var bu arada. Ve gerçekten hani ciddi anlamda hasar gördü. Herkes takmıştır bunu. Silsem bile temiz gözükmüyor yani asla. Direkt atıyorum. Ee, zaten bu yüzden eskidi. <laughs> Ben eşyama pek fazla değer vermiyorum galiba. Sanmıyorum. Ha bu arada telefondan çekiyorum dedim demiştim. Telefonun markası on dört Pro. Ee, bu yüzden hani kalite konusunda çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ses konusunda aynı şekilde. Bu arada şu an telefonu cama koydum ama sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Cüzdanımı koyuyorum. Heh, en önemlisi sakız. Bunları Türkiye'den getirdim. Zaten hangi sakız markası olduğunu anladınız. Söylemem doğru değil galiba. Bunları pek bilmiyorum bu arada, öğreneceğim yavaş yavaş. Bundan bir üç tane koyayım. üç fazla da üç koyayım, belki Doğa da çiğner. Sonra bir tane post-it koyuyorum. Çünkü lazım oluyor. Bir de hangi sınavın, hangi dersin sınavı varsa onun defterini koyacağım. Bir saniye. Hepsini koyayım be. Hepsi ama fazla mı olur ki? Hepsine çalışamam ki zaten. Anayasa hukuku. Bir de anayasa hukuku defteri. Defter ufacık bu arada. Niye ufacık aldım ki zaten hediye yani. Ama ben genel olarak bilgisayardan çalıştığım için pek defter kullanmıyorum. Daha yeni alıştım buna. Bilgisayarı alıp bilgisayar <laughs> bilgisayarı aldıktan sonra alıştım. Çok alıştım buna. Bu arada şu an rastgele bir şey giydim üstüme ama üstüme bir toparlamam lazım. Geldim. Şimdi beyaz bir gömleğin üzerine e, kolej ceket giydim. Liseliler gibi oldum şu an farkındayım ama aşağı ineceğim. O yüzden çok özenmek pek istemiyorum zaten. Aşağıdaki bir kafe yani. Ve e, çok şu aralar pek kombin falan yapasım yok şahsen.
Ve şu cekete şu aralar bayağı şey oldum yani bayağı ısındım. Deniyorum. Ne alaka oldu yani gerçekten. Bu da nene çantası gibi zaten. Her şey uymuyor. Bir de bordo olsaydı çok güzel olurdu da bordosu yoktu. Bitmişti galiba. Neyse ben başka bir kombin yapayım. Geldim. Çok saçma sapan bir kombin yaptım şu anda ama üf. Şimdi evet aşağı iniyoruz ve doğayla buluşuyorum ve ders çalışırken kayda alıyorum. Gidelim. Ay hep bunu yapmak istemiştim. Çok utanıyorum bu arada. Çünkü şu an ilk defa dışarıda video çekiyorum. Doğa geldi şu an ama beni görmüyor hala.
Kuptoj se s'ka posa servieta se
Şimdi eve gidiyorum. Manavdan çıktım zaten.